The Walking Dead evreninde geçen Walking Dead Destinies adlı yeni bir oyun duyuruldu. Oyun bazı hayranlara tanıdık gelebilecek çeşitli What If senaryolarını araştıran anlatı odaklı bir aksiyon macera olarak tanıtılıyor. Telltale'ın seçime dayalı oyunlarının popülerliği göz önüne alındığında bu şaşırtıcı değil. Raporlara göre oyuncular 1 ila 4. sezonlar arasındaki olaylarda gezinirken esas olarak televizyon dizisinden Rick Grimes'ı kontrol edeceklerdir. Bir karakterin kaderini belirleyebilecek önemli kararlarla karşı karşıya kaldıklarında oyuncular olayların gidişatını değiştirebilirler. Oyunda hepsi hikayeyi etkileyebilecek benzersiz yeteneklere sahip düzinelerce karakter bulunduğu söyleniyor. Belirli bir hikaye bölümü için belirli bir karakterden yoksun kalırsanız bu daha fazla ölümle veya diğer beklenmedik sonuçlarla sonuçlanabilir. Oyunun grafikleri fragmanda etkileyici görünmese de henüz bitmediğini belirten bir feragatnameyle başlıyor. Bu yüzden görsellerini kesin olarak değerlendirmek mümkün değil. Ve ne yazık ki dizideki orijinal seslendirme sanatçılarından hiçbiri rollerini yeniden canlandırmayacak gibi görünüyor. Videoyu beğenerek yeni videoları kaçırmama fırsatı elde edebilirsiniz.